Etkiledi seni?
En çok ne etkiledi? Baktığımız e, böyle ahşap şeyler, böyle inciktir, boncuktur. Bunlar beni etkiledi gerçekten ve bunları kendileri yapıyormuş. Bunları öğrendik.
Yol boyunca kafeler de çok güzeldi.
Evet, evet, restoran olsun, kafe. Şimdi Sille'nin ünlü bir kilisesi varmış ve e, kiliseye bakmaya gidelim. Sille'ye gelip de burada bir fotoğraf çekilmeden olmaz.
Sille'de bulunan Aya Elena Kilisesi dördüncü yüzyılda yapılmış, defalarca tamir gören kilise en son iki bin on üç senesinde Konya Selçuklu Belediyesi tarafından restore edilip müze haline getirilerek ziyarete açılmış.
Arkadaşlar, e, bu e, küçük bir org, tarihi eser olarak Aya Elena Müzesi, Aya Elena Müzesi'ne hediye edilen bir org.
Tavan süslemeleri ve ahşap işlemeleriyle dikkat çeken kilise bugün yerli yabancı birçok turistin uğrak yeri haline gelmiş.
Ambon on dokuzuncu yüzyılda yapılmış. Kiliselerde Diakon tarafından İncil'in okunduğu yüksek litürjik eleman diyor. Demek ki İncil burada okunuyormuş arkadaşlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, kilise hakkında neler biliyorsunuz? Sizden bilgi almak istiyorum.
Ha, tamam. Kilise hakkında ben size aktarayım. Normalde kilise, Aya Eleni Kilisesi e, dördüncü yüzyılda kurulan bir kilise.
Roma tarafından yaptırılan bir kilise. İstanbul'u kuran Konstantin'in annesi tarafından yaptırılıyor. Ee, Kudüs'e yolculuğu sırasında yaptırılan bir kilise. Kendince Kudüs'ten belirli kutsal emanetleri İstanbul'a taşımak ister ve burası Kral Yolu üzerinde olduğu için Sille'den geçer ve üç yüz yirmi yedide kilisenin kurulduğu söylenir. Tabii birçok kez tamir edilmiş kilise dönem dönem bin dokuz yüz yirmi üçe kadar dönemsel tamirler vardır kilisede.
E, ne zaman restore edildi peki?
Şöyle söyleyeyim ben size, normalde dediğim ya bir Roma kilisesi aynı zamanda bir Ortodoks kilisesi içinde bulunur. Tabii yani günümüzde müze, yani iki bin on ikiden itibaren Selçuklu Belediyesi tarafından restore edildikten sonra müze olarak ziyarete açılan bir yerdir burası. Selçuklular döneminde de birçok kez tamir görüyor. Osmanlılar döneminde de birçok kez tamir olan bir kilise. Özellikle son Osmanlı dönemi olarak bilinen bin sekiz yüz otuz üçlerde Sultan ikinci. Mahmut tarafından, yine bin sekiz yüz seksenlerde Abdülmecit tarafından tamir ettirilen kilise bin dokuz yüz yirmi üçteki mübadele anlaşmasına kadar da ibadethane olarak kullanılan bir yer. Ayrıca burası Anadolu'da Birinci Dünya Savaşı sırasında medikal hastanesi olarak da kullanılan bir yer. Hatta bunu Nazım Hikmet Kuvayi Milliye Destanı'nda anlatır. Buranın hastane olarak kullanıldığını, hatta ve hatta Anadolu'da ilk medikal malzemenin üretildiği bir hastane olarak kullanılır. bin dokuz yüz yirmi üçte de ibadete kapanır burası. İçerideki süslemeler olsun, ahşaplar olsun daha çok on dokuzuncu yüzyıla ait süslemeler ve ahşaplardır. Ee, son restorasyonu iki bin on iki gibi yapıldı ve bittikten sonra da iki bin on iki Aralık ayından itibaren de müze olarak ziyarete açık bir yer, yani Selçuklu Belediyesi'ne bağlı bir yer burası.
Ee, öğrendik ki e, Yamaç Kaya Kilisesi varmış bir de. Onun hakkında ne tür bilgiler biliyorsunuz?
Tamam. Ee, kaya kiliselerden bir tanesi e, Panaya Kilisesi. Oyma bir kilise. Ee, içinde kaya mezarlarının olduğu bir yerdir. İki katlı bir kilise. Orta Bizans dönemi diye geçer genelde o kilise. İçinde mezar yerleri vardır o kilisenin. Ee, yaklaşık on dokuzuncu yüzyıla kadar da kilise olarak kullanılan bir yerdir burası. Ama oranın bir özelliği de şudur. Ee, eskiden halk arasında bir hastalık vardır. İç kalkma ya da yürek kalkınlığı diye bilinen günümüzdeki aritmi gibi bir hastalık. Müslüman ya da Hristiyan fark etmez. O tür hastalığa yakalanan insanlar oraya giderlermiş. Orada mezar yerlerine yatak serilir. Bir gün yatıp kalktıkları zaman orada şifa bulacaklarına inanırlar. Ee, böyle bir gelenek varmış orada. Ee, içinde kaya mezarlarının olduğu bir kilise orası da.
Teşekkür ederim. Burası kilisenin dışındaki kaya evler.
Sille, Konya'nın Selçuklu ilçesinde bulunuyor. Evet, dağları tepeleri aştık, geliyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi mağaraya girdik. Gezeceğiz.
Sille'nin en ünlü ve önemli tarihi varlıkları bu mağara kiliseleri. Erken dönem Hristiyanlarının kayaları ve toprağa oyarak yaptığı bu mağaralarda mezar yerleri de dikkat çekici.
Evet, buralarda mezarlar var sanırım.
Bu çukurların ne olduğunu biliyor musun Tuana'cığım?
Bu çukurlar e, eskiden buzdolabı yerine konuluyormuş. Yani yiyecekleri saklayabilecek bir buzdolabı. <laughs>
Verdiğim bu kısa bilgi için teşekkürler Tuana.
Burada kaya parçalarını görüyorsunuz. Yıkılmış sanırım.
Şu duvara sprey boyayla yapılan çirkin şeyi gördün mü?
Evet. <laughs> Kötü olmuş. Burası doğal bir yer sonuçta. Onların.
Tarihi.
E, tarihi bir yer de. Yani onların değil. Yapmalarına izin vermemeleri gerekiyordu.
Evet, burası herkesin mirası. Tahrip etmemeliyiz. Sen de bir şey söylemek ister misin?
Yapmayın demek istiyorum. Ne diyebilirim?
Ve gelecek kuşaklara sağlam bırakmalıyız, değil mi?
Evet. Yani burası tarihi bir yer. O yüzden ee, izinsiz ya da izinli bile olsa buraları kirletmeyiniz. Lütfen.
Bu duyarlılığın için teşekkürler Tuana.
Evet. Burası yani bu mağara.